Merhabalar dostlar. Bugün yemek yapıyorum bir koşuşturma içerisinde. Biraz da bamyam vardı. Bunu da hemen dondurucuya koymak için yapayım dedim. Hatta ocağımı bile silmedim. İşlerimi bitirdikten sonra silecektim. Bunu da sizlerle paylaşayım istedim. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımda suyum var, kaynıyor. Yarım kilo da bamyam var ve içine de bir tatlı kaşığından fazla, bu benim yemek kaşığı, şöyle gördüğünüz gibi çok tepeleme değil, yemek kaşığının ortasında limon tuzum var. Bunu koydum, şu an içine koyamayacağım. Sonradan aklıma geldi videoyu çekmek. Şöyle gördüğünüz gibi bir yemek kaşığının ortasında veya bir tatlı kaşığı tepeleme. Limon tuzum var, koydum ve şu an kaynıyor. Suyum da kaynadı ve dediğim gibi şurada bamyam var. Kaynayan suyumun içine hemen atıyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Hafif hepsinin de suya değmesi için. Ben daha önceleri domates rendesiyle gene böyle ekşisi ve ekşisiyle sarartarak koyuyordum buzluğa. Sonra bunu keşfettim. Rengi çok daha açık oluyor, çok daha güzel oluyor ve böyle güzelce ekşisini de limon tuzundan dolayı içine aldığı için yemek harika oluyor. Birkaç kere de bunu denedim ve şimdi buradan <laughs> devam ediyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi burada bir 5 dakika kadar renginin değiştiğini de göreceksiniz. Bir 5 dakika kadar pişireceğim, haşlayacağım burada. Daha sonra da hemen çıkaracağım. İsterseniz böyle genişçe bir kaba dökebilirsiniz. İsterseniz çabuk soğuması için soğuk bir suyun içine alabilirsiniz. Bu şekilde işlem tamamlanıyor. Daha sonra da poşetlere, buzluğa koyuyorsunuz. Çok pratik ve gerçekten de çok lezzetli oluyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bir 5 dakika kadar pişecek. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir 5 dakikadır haşlanıyor. Altını kapatıyorum ve hemen bamyelerimi alıyorum. Soğuk suyun içine koyuyorum. Birazcık ılındıktan sonra poşetlere koyup dondurucuma koyacağım. Çok pratik, çok lezzetli. Gördüğünüz gibi hiç salyası da olmuyor. Limon tuzu gerçekten güzel bir şekilde hazırlıyor bamyemizi.
Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.